Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel serinin altıncı videosu ile karşınızdayım. Bu güzel deniz kabuklarını yapacağız. Evet, hazırsak hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Evet, mint yeşili bir ipim var. Şu an mavi gibi gözüküyor ama. Ve sıfır numara tığ kullanacağız yine. Diğer modellerde kullandığım gibi. Evet. Öncelikle bir sihirli halka yapalım. Sihirli halkanın içine sekiz tane sık iğne. üç, şöyle ipimi çekeceğim. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İpimi çektim. Şimdi normalde şuradan alıp ilmek kaydırma ile kapatıyorduk. Böyle yapmayacağız. Örgümüzün şu arka lobundan B L O dediğimiz lobdan devam edeceğiz. Çift sık iğne. sekiz olan sayımızı on altıya çıkaracağız. iki, üç ve dört, beş ve altı, yedi ve sekiz, dokuz ve on, on bir, on iki, on üç ve on dört, on beş ve on altı. Şimdi yapacağınız büyüklüğe küçüklüğe göre değişir, sayılar değişiyor. Onu da göstereceğim. Şimdi bu ilk iki aşamayı mutlaka yapın. Sonrasında tığımı ipimi alıyorum. Yine B L O'dan tek seferde çektiğimiz tekli trabzan. Bir artırma yaptım. Evet. İlk artırmamızı e, tekli trabzanla yaptık. Şimdi ikinci artırmayı yapıyorum tekli trabzanla.
Ve peş peşe yine artırmalara devam edeceğiz ama bu sefer ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Devam edeceğiz. Yapacağınız büyüklüğü burada ayarlamanız gerekiyor. Dilerseniz bu şekilde bırakıp biraz sonra göstereceğim gibi ters sık iğne ile örüp devam edebilirsiniz. Daha küçük modeller için ya da daha büyük modeller için örmeye devam edeceğiz. Evet, ben şimdi büyük şekliyle göstermek istiyorum. Tığımıza bu sefer iki tane ip aldık. bir, iki ve üç. Üçlü trabzan öreceğiz şimdi. Her yuvaya iki tane üçlü trabzan. İkinci üçlü trabzanımız, üçlü trabzan çiftimiz. Şimdi üçüncüyü devam ediyorum. İstediğiniz uzunluğa gelinceye kadar, büyüklüğe ulaşıncaya dek bu işlemi tekrar edebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş tane yapalım.
Yani beş çift üçlü trabzan yaptık. Şimdi bitirmek üzere son üçlü trabzanımı tek yapacağım. Evet, burada artırma yapmadım. Bu şekilde yeterli olacaktır. Şimdi bir tane zincir çektim. Şu kenarındaki ters sık iğne yapacağız. Ve dibindeki ilmeğe tersten battım. Bakın bunu sadece izleyerek anlayabilirsiniz. Yapımı oldukça basit. Geriye doğru örüyoruz. Bunun iki yolu var. Bu birinci yöntem. Bir de farklı bir yöntemi anlatmıştım daha önceki videomda. Şimdi yeniden göstereceğim size. Bu şekilde ters sık iğne yapalım. Alıyoruz ve çekiyoruz. Tığımızı ilmekten geçirip bu şekilde örüyoruz. Evet, bu bir yöntem. Bir de farklı bir yöntem var. Onu da şöyle anlatayım. Hemen hemen aynı şeye denk geliyor. Görünüş olarak aynı oluyor. Ters örmek istemezseniz şu şekilde örersiniz. İpinizi ilmek olarak bu şekilde alıp tığınızı çevirip çekebilirsiniz. Şimdi yandaki ilmeğe geçtim. Tığımı çevirdim ve çektim. Yandaki ilmeğe geçiyoruz. Tığı çevirip çekiyoruz. Hangisi sizin hoşunuza giderse onu tercih edebilirsiniz. Görünüşü aynı. Şöyle yakından bakın. Evet. Tamamını örelim. Şuraya kadar öreceğim.
Ters sık iğnemi şunu söküyorum. Şuraya kadar örüp şurada nasıl ördüğümü göstereceğim size. Evet, kenarını ördüm. Şimdi içe doğru geçeceğim. Şu önde kalan front lobe dediğimiz ön loblar, onları örmeye devam edeceğim. Şöyle hafifçe katlayacağım. Onları görecek şekilde şuradan tığımla geçiş yapıyorum. Aynı şekilde öreceğiz. Değişen hiçbir şey yok. Sadece şurada kalan ilmekleri öreceğiz. Evet, bu şekilde örüp bitirelim. Evet, şimdi bu şekilde ördük. İpimizi arkadan arkaya doğru çekelim ve ipi keselim. Bakın, çok güzel bir deniz kabuğu modeli. Çok da kolay. Dilediğiniz büyüklükte örebilirsiniz. Evet, bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.